Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hayatınızda ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde hayatımızda ilk kez göreceğimiz bu ilginç şeyler nelermiş görelim. Hayatınızda hiç kirlenmeyen bir tişört görmüş müydünüz? Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir kirlenmeyen bir tişört görüyoruz. Üzerinde hiçbir şekilde kir barındırmıyor, akıp gidiyor. Bu nasıl bir kumaş ki üzerinden böyle su bile akıp gidebiliyor ya.
Wow.
Gerçekten benim beynim algılamıyor. Şu an ketçabın yalnız bayağı inanılmaz bir şey. Resmen sihir gibi ya. Üzerinde kir barındırmayan tişört mü olurmuş? Eğer benim gibi senin de bu tişörte ihtiyacın varsa like. Glitter. Pembe boyanın üzerine sim döküyoruz. Evet. Duvar mı boyayacağız pembe boyayla? Yalnız nasıl pırıl pırıl parlıyor harbiden. Yalnız üzerine simden çok toz şeker atmış gibi görünüyor ama. Belki sime bu kadar para vermeyip toz şekerle de bu görünümü elde edebiliriz. E duvarı boya da artık o zaman. Dikkatli bakıldığında harbiden parlıyor. Ablaya yeni bir dudak mı çiziyoruz? Ablanın üst dudağına... Neden böyle bir şey yaptık peki? Yani bu videoyu gördüğüm için çok da mutlu değilim şahsen. Görmesem de olurmuş. Kafaya yapılan bir ağ da mı bu? Bu şeyin rahatlatırken rahatsız etmesi peki? Gerçekten şu an abinin derisi çıkacak diye bir altıma etmiyor değilim ama abi bayağı gülüyor, mutlu demek ki acımıyor yani.
Wow.
Ben niye altıma ediyorsam bayağı mutlusun. Minnak kapı, oradan Jerry mi çıkacak yoksa? Ya şu olayın güzelliğine bakar mısınız ya? Geçen ben de buna benzer bir kapı gördüm. Bir kafenin duvarına minnak bir kapı yapmışlar ve üstüne Jerry yazmışlar. Çok tatlı değil mi? Aşırı hoşuma gitti. Bence benim gibi Tom ve Jerry sevenler evlerine bu minnak kapıdan yaptırabilir. Peki bir kapıya bu kadar yükselmem normal mi? Şu an resmen minnak bir insan olup bu evin içinde yaşamak istedim ya. Oo, kızlar bu videoyu beğendi bile şu an. Hayatımda gördüğüm en ışıltılı rujdu bu. Yalnız bayağı highlighter gibi. Ben de bu ruj olsa net ruj olarak değil de highlighter olarak kullanırım. Abla lütfen bana o yapay kaslı kostümü giyeceğini söyleme. Gerçekten söylemiyorsun, yapıyorsun zaten. İnanamıyorum, ne kadar gerçekçi duruyor. Peki vücudunun kocaman görünüp kollarının benim gibi olması gerçekten bayağı hoşmuş ya. Bu kostümden bulup bir dahaki videoyu bu şekilde açmam yok mu? Çamaşır makinesinde tavuk kızartmak mı ne? Ben bir daha dışarıda yemek yemeyeceğim ya. Bunu hangi normal akıllı insan becermiş gerçekten algılayamadım. Bayağı bir restoranda yapılıyor yani bu. Bu şey değil mi ya bizim annelerimiz? Hepimizin annesi genellikle yağda bir şey kızarttığı zaman tam olarak böyle almıyor mu? O sırada ben yağda bir şey kızarttığım zaman gözüme gelen tek bir yağ damlası ve sonuç çığlıklar. Futbol maçına giren bir kedi mi? Bu takıma yeni bir oyuncu transferi olmuş, evet, kara kedi.
<laughs> Yalnız futbolcular bayağı kediyle şu an paslaşıyor. Gol mü attı o? Bizi kandırdılar kesin. İnanmayın hemen. Her şeye de inanıyorsunuz ya. Bu görüntü beni deli gibi rahatsız etti şu an. Çünkü ben tam bir ekmek bağımlısıyım ve ekmeğin arasındaki bu kadar kaşarın olması bayağı rahatsız edici bence. Düz ekmek yemeyi severim. Benim için tek bir ekmek kafi. Her öğünde. Gerçekten bayağı düşük bütçeli bir insanım. Ve şu görüntü... Aa, kaşarın olmuş kilosu ne kadar zaten. Hiç gerek yok. Aynı zamanda bu kadar fazla kaşarı yesem net trans yağdan geberirim. He, bu bambaşka bir şey yapıyor şu an. Biz olaya bambaşka baktık. Aa, Cheetos. Mm-mm, yok. Hiç canım çekmedi nedense. Hayatınızda hiç havuz keyfi yapan bir leopar görmüş müydünüz? Görmediyseniz şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı evcil bir leopar yani bu. Ne kadar güzel ya. Of. Bu videodan sonra evcil bir leopar istemem mümkün mü acaba? Aşırı güzel. Ne kadar uslu bir şey ya bu. Elini yalıyor bir de. <laughs> Leopar benim elimi yalayacak ve ben bu kadar sakin olacağım ha. Mümkünatı yok. Evinde kedisi olanlar lütfen yorumlara yazabilir mi? Kedileriniz de böyle hareketler yapıyor mu? Resmen bacaklarını uzattı ve şu an koltuktan sallandırıyor bacakları. Arabanın içinde akvaryum mu görüyorum şu an? Tabii ki de akvaryumlara karşıyım ama şu an bayağı güzel görünüyor. Arabanın içerisinde balıkları nasıl doldurabildiniz ya? Hmm, bunun ne olduğunu bilmiyorum ama şu an deli gibi canım çekti. Mini hamburger. Bir sürü mini hamburger mi? İki saniye içinde hepsini bitiririm. Hepsini. Oh.
Wow.
Eğer canın çektiyse bir like. Bu altından yapılmış iPhone'ları zengin TikTok videolarımızda görmüştük arkadaşlar. Evet. Görmesek de bir şey kaybetmedim şu an. Keşke görmeseydim. Aynen, en zengini sizsiniz. Aferin size. Aferin. Şu an bayağı takım elbiseden yapılmış bir ayakkabı mı görüyoruz? Kravat falan taktı. Iy. Bence siz bir şey tasarlamayın ya. Gerçekten bundan sonraki nesil bir şey tasarlamasın. Bu ne şimdi ya? <clears throat> İşte.
Wow.
Canım çekti şu an. Evet. Ne yapacağız? Gecenin bir yarısında canımız donut çekti. Ne yapacağız? Uf. Hayatımda ilk kez bir donut görmüyorum ama donutun içerisine çikolatanın nasıl konulduğunu şu an ilk kez görüyorum. Bazen donut dükkanında çalışan bir insan olmak istersin. Hepsini yerdim. Bir tanesini kutuya koyarken üç tanesini yerdim. Evet. Neden çalışmadığım ortada değil mi sizce de? <laughs> İki saniyede işten kovulurum. Yalnız ben hala dünyanın bu hareketlerini çözebilmiş değilim. İzlanda hiçbir şekilde kararmıyormuş, yani gece olmuyor sanırım. Güneş batmayan yer mi olur? Sabah dokuzda böyle, onda böyle, on birde böyle, on ikide böyle, birde böyle. iki oldu, üç oldu, hala güneş batmadı, nasıl ya? Ay, İzlanda'ya gitme fikri aklımdan çık. Geceler bence de çok saçma. Ben gündüz insanıyım. Aramızda hangimiz gece hangimiz gündüz insanıyız yorumlara. Bir şey diyeceğim. Pastayı böyle mi tasarladınız? Çanta mıymış?
Kandırılmak hiç hoşuma gitmez. Kardan adamla tırnak mı yaptın? Suya batırdığın zaman kardan adamın yanakları pembeleşiyor. Ha, çok güzel. Isıya göre renk değiştiren bir tırnak sanırım. Yalnız yanakları pembe olunca çok tatlı olmadı mı? Bu salıncak yetişkinler içindir diyor da bu nasıl bir salıncak ya? Yerin altına yapılmış salıncak mı olur? Ne alaka? Hiç beğenmedim. Salıncak dediğin sallandığın zaman göklere uçacaksın. Mm-mm. Hayır, İspanyolca yazışınız da beni ilgilendirmiyor şu an. Mm-mm. Bu ne ya böyle? Bu köpke mi? Tavşan mı? Kedi mi? Ne bu? Tavşan sanırım ama hayatımda ilk kez böyle değişik kulakları olan bir tavşan gördüm. Siz daha önceden görmüş müydünüz yorumlara? Bu ne şimdi? Şu an gördüğümüz şey yavru bir bukalemunun doğuşu. Büyük ihtimal hayatınızda hiç bukalemunun doğuşuna şahit olmamışsınızdır.
Wow.
<gasps> Yavaş yavaş gözlerini açıyor. Günaydın. Hoş geldin dünyamıza. Bayağı uykuyu seviyor ya bu. Uyanmak istemiyor. Aynı ben gibi. Çok tatlı. Uyandı. Ay minnacık ya. Hayatınızda hiçbir Lego kahve makinesi görmüş müydünüz? Büyük ihtimal görmemiştiniz ve şu an bu gördüğümüz şey Lego'dan yapılmış bir kahve makinesi. Nasıl ya? İçebiliyor muyuz yani bunu? Şu an izlediğim şeyin adı neyse tam olarak buna ihtiyacım var. Alabildiğim kadar abur cubur alabilirim. Muazzam bir şey. Ayaklarını falan da tutuşturmuş. Gerçekten tam olarak beklediğim hareket. Ben sırtıma falan da koyardım. Abla hiç koymamış. Herhalde burada ne kadarını alabiliyorsan onların hepsi senin. Oo, bir sürü aldın yani, güzel. Keşke bizim de olsa böyle bir şeyimiz. O zaman hepinize benden bir soru. Burada uyur muydunuz? Burası neresi? Hiçbir güç beni dağ yamacında uyutamaz. Korkarım ya. Peki hayatınızda hiç <laughs> emzikli bir balık görmüş müydünüz? Bayağı emiyor ya. Yalnız sen küçük değilsin. Kocaman balık olmuşsun sen. E, o emziği bırakman lazım. Kedinin kapıyı çalma şekline bakar mısın? Ayağıyla çalıyor ya. Tabii. Eğer evimizde Noel ağacımız yoksa saçımızdan bir Noel ağacı yapabiliriz, değil mi? Her şey mümkün tabii ki de. Abla şu an bayağı saçını yılbaşı ağacı yaptı. İnanamıyorum. Dikkat et, elektrik çarpmasın ablam. Ne? Hamiş mi oldun sen? Korkunç. Hamiş. Kendime iğrendim şu an. Hmm. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte hayatınızda ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere baktık. Bu videoları daha önceden görmüş müydünüz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.